Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir börek tarifi yapacağız. Öncelikle böreklerimizi güzelce saracağız ve yıkayacağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Böreklerimizi yıkayacağız. Videomuza başlayalım isterseniz. Nasıl yıkıyoruz? Hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Her zaman olduğu gibi hem pratik hem güzel, e, güzel bir tarifle geldim kısacası arkadaşlar. Tarifi ne Gül diye de e, sorarsanız bugün börek yapacağız arkadaşlar. Böreklerimizi öncelikle yıkayacağız arkadaşlar. Börek yıkanır mı? Evet, yıkanır. İsterseniz başlayalım. Öncelikle patateslerimizi güzelce rendeleyelim. rendeleyelim. E, rendeledikten sonra bir miktar e, tereyağıyla biraz kavuralım. Çok az. Patatesi güzelce kavurdum. Baharat olarak kimyon, karabiber kullandım. Biraz tuz. Şimdi yapılışına başlayalım. Yufkayı alalım. üç adet yufkam vardı. Yufkalarımı ortadan keseceğim arkadaşlar. Hemen şöyle keselim. Dilerseniz dilimleyelim. Veya dilimle, evet dilimleyelim. Karar değiştirdim. Bu şekilde keselim. Kullanacağımız yağ böyle alalım. Öncelikle yağlıyoruz arkadaşlar. Yağladıktan sonra hemen patatesi içine koyalım. Saralım.
Bekletelim. Dilerseniz bir tane daha beraber yapalım. Yağlıyoruz tamamen. İçerisine peynir veya benim gibi patates kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanmak istemiyorum içerisine. Böyle topak topak olsun istemiyorum ben. Hepsini aynı şekilde saralım. Bütün böreklerimi sardım gördüğünüz gibi. Hemen böreklerimi böyle bir borcama aldım. Şöyle borcamın içerisine yerleştireceğim açılmasın diye öncelikle bir kontrol edelim. Hepsini güzelce e, sardım. Patatesli böreklerim bakalım nasıl olacaklar. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi geldi banyo zamanı. Yıkayacağız arkadaşlar. Üste geçmesini istemiyorum. Hemen böyle bir tabak aldım. Bir beş dakika bekletelim arkadaşlar bu şekilde. beş dakika doldu. Hemen tabağa alıyorum. Börekleri öncelikle nazik davranın arkadaşlar. Şöyle hafif böyle bastırmadan çok suyunu alalım. Tepsiye yerleştirelim. Çok da mıncıklamayın. Hepsini aynı işlemi yapalım arkadaşlar.
Fırını açtım. Bütün böreklerimi böyle tepsiye dizdim. Tepsinin altına e, yağlı kağıt serdim. Evde yağlı kağıt yoksa sorun etmeyin arkadaşlar. Sadece tepsinizi yağlayın, yeterlidir. iki adet yumurtanın sarısını aldım. Güzelce sürüyorum. Nar gibi kızaracak, yumuşacık, puf puf. Mükemmel bir tarif. Önceden fırınınızı ısıtın. iki yüz derecelik fırına verelim. Güzelce kızartalım. Böreklerim fırına gitmeye hazırlar. Sonuç mükemmel. Bakın. Hem kabarmış hem güzelce kızarmışlar. Şöyle göstermek istiyorum. Puf puf olmuş arkadaşlar. Böyle bir şey yok gerçekten. Bakar mısınız? Harika değil mi? Ellerim yandı. Gerçekten sonuç mükemmel. Bu kadar olacağını tahmin edemeyeceksiniz. Her zaman bu tarif tutar arkadaşlar. Mutlaka deneyin, mutlaka yapın. Gerçekten sonuç mükemmel. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.